Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber el açması ıspanaklı börekler hazırlayacağız. Yapım aşamasına başlıyoruz. Uygun bir kabın içerisine sütümüzü, suyumuzu ekliyoruz. Mayamızı ekliyoruz. Mayamız eriyene kadar birkaç dakika karıştırıyoruz. Mayamız eridi. Artık diğer malzemeleri ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. Unumu kontrollü şekilde ekliyorum arkadaşlar. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü olarak ekleyelim. Önce çırpıcıyla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurum toparlanınca. Unumu azar azar ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum arkadaşlar bu arada. Çok az malzemeyle harika çıtır çıtır börekler yemek isterseniz mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başladım arkadaşlar. Yoğurma kısmı çok önemli. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz güzel olur. Böreğimiz o kadar da güzel olur ki. Yaklaşık hiç yoğurmayı bırakmadım arkadaşlar. 6-7 dakika sürekli yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Kabımda 6-7 dakika yoğurduktan sonra masamda da yapacağım arkadaşlar. Hamurumuz iyice özleşene kadar yoğurmayı bırakmayalım. Şimdi hamurumu masama aldım. Masamda da şöyle 3-4 dakika yoğuracağım. Hamur işlerinde yoğurma kısmı çok önemli arkadaşlar. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğurmayı bırakmayalım. Nasıl da güzel toparlandı. Bakar mısınız? Çok güzel bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumu tekrar kabımın içerisine aldım. Üzerini kapatıp mayalanması için kenara alacağım. Mayalanma süreci oda ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Ortam sıcak olursa daha kısa sürede mayalanacaktır. Eğer ortam soğuksa biraz daha uzun sürede mayalanabilir. Mayalanması için hamurumu kenara aldıktan sonra iç harcımı hazırlıyorum. Ispanağımı güzelce yıkadım, doğradım. İçerisine bir adet kuru soğan yemeklik doğradım. Tuzunu ilave ettim ve elimle ovuşturarak ıspanağımın yumuşamasını sağlıyorum. Bu şekilde ıspanağım yumuşayacak ve suyunu salacak.
Ben bu şekilde yapıyorum. Pişirmeden yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de harika lezzetli oluyor. Daha pratik oluyor. Tabii ki iç malzeme olarak farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Patatesli, peynirli, kıymalı, neyi seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ıspanağım suyunu saldı, iyice yumuşadı. Suyunu şöyle küçük bir kaba alıyorum. Ve artık iç harcım da hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Hamurum yaklaşık 45 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı, yumuşacık oldu. Hamurumun havasını alıyorum içe doğru katlayarak. Şimdi eritip soğutmuş olduğum tereyağımın içerisine sıvı yağ ekliyorum. Malzeme miktarları açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Benim vermiş olduğum ölçülerde yaparsanız harika börekler elde edeceksiniz. Yaklaşık portakal büyüklüğünde bezeler kopartıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Oklava ya da merdane kullanmayacağız arkadaşlar. Oldukça pratik bir tarif. Şimdi yapmış olduğum bezemi yağıma batırıyorum. Ve parmak uçlarımla hamurumu büyütüyorum. Açabildiğim kadar açıyorum arkadaşlar. Hamurum o kadar güzel oldu ki hemen dakikalar içerisinde gördüğünüz gibi açılıyor hemen. Yumuşacık bir hamur oluyor. Şimdi açmış olduğum hamurumun içerisine ıspanağımı yerleştirdim. Ve içe doğru katlayarak rulo haline getiriyorum. Bu arada fırınımı açtım. Alt üst ayarda fırınım ısınıyor 180 derecede. Önceden ısıtmış olduğunuz fırına verirseniz daha kısa sürede pişecektir böreklerimiz. Ve rulo yaptıktan sonra şöyle elimi çekiştirerek uzattım. Şimdi içe doğru doğru kıvırarak gördüğünüz gibi hamurumun şeklini veriyorum. Uç kısmını da hamurumun altına saklıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi devam ettireceğim. Birkaç tane daha videoda görünmesini istedim arkadaşlar. Bezemi yağıma batırıyorum. Masama alıp parmak uçlarımla hamurumu açıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Oklava yok, merdane yok, uğraşma yok. Saniyeler içerisinde bir tepsi börek yapmış oluyorsunuz. Dilediğiniz zaman tüketebileceğiniz harika bir tarif. İçe doğru katlıyorum. Gördüğünüz gibi rulo şeklinde katlıyorum güzelce. Ve parmaklarıma şöyle gördüğünüz gibi çekiştirerek hamurumu uzatıyorum.
İçe doğru da kıvırarak şeklini veriyorum. Arkadaşlar eğer videomu izledikten sonra denerseniz, denedikten sonra yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten değerli görüşleriniz benim için çok önemli. Fırsat buldukça geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Evet, bir tepsi böreğimi hazırladım. Üzerlerine bir yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim. Süt eklememin amacı böreklerimizin daha güzel kızarmasını sağlaması için. Siz de bu şekilde yaparsanız daha da güzel kızaracaklar. Tercih etmezseniz sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Bütün böreklerimin üzerine sürüyorum. Ve artık fırına gitmeye hazırlar arkadaşlar. Böreklerimi fırınıma veriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Nar gibi oldular. Yaklaşık 45 dakikanın sonunda benim böreklerim alt üstü güzelce kızardı arkadaşlar. Tabii ki süre olarak her fırına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde pişirelim. Alt üstü güzelce kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel oldular ki. Şu anda çıkardım arkadaşlar. Hemen çekim yaptım. Sizin de hemen görmenizi istedim. Hemen bir tane alıyorum. Bakar mısınız? Alt üstü harika oldu. Hemen yumuşaklığını da göstermek isterim size. Çıtır çıtır harika bir börek oldu. İçinde hiçbir çiğlik, hiçbir hamurlaşma olmadı arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.